Seyhan'ın ilk duruşması sonlandı biliyorsun Emir. Beklendiği gibi tutuklu yargılanmasına karar verildi.
Evet efendim. Ben en ağır cezayı alacağına inanıyorum.
Seyhan'ı yargı karşısına çıkarttık. Fakat işimiz bitmedi. Sırada diğerleri var.
Evet efendim. Bu arada biliyorsunuz Hüsamettin Tekin elimizde ve bizimle işbirliği yapmaya hazır.
Güzel. Peki bu Seyhan'ın uyuşturucu işi dışında ne biliyormuş?
Çetenin diğer üyelerine dair elinde belgeler olduğunu söylüyor.
Aa, bu çok iyi işte. Bu çok çok iyi. O çete içinde kan döken, kan dökülmesine neden olan kim varsa hepsini almalıyız.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Bunu en çok ben istiyorum.
Hakkı Soydanlı, abi, Yiğit Kılıç. O çeteyle ilgisi olan herkes cezasını çekecek.
Of be! Ulan Yiğit olmadan ne bu mahallenin ne bu dükkanın tadı kalacak lan.
Dükkanda içindekiler de sizin. Güzel günlerde hayrını görün. Ekmeğiniz, kazancınız bol olsun kardeşlerim. Yine yaptı yapacağını.
Of! Ulan ne yalan söyleyeyim. Ben bazen hakkını yedim bu adamın. Sinirlenip dururum bizi sallamıyor diye. Bak yine utandırdı bizi.
Sallamaz olur mu oğlum? Baksana ekmek teknesi bırakıp gitmiş bize.
Sağ olsun.
O zaman biz de işimize bakarız oğlum. Oyalanırız lan işte ise. Burası bizi çevirir. Sen Derya'ya, ben müziğe adarım kendimi.
Derya'dan bana hayır yok ya Ender. Olmayacak oğlum o iş. Senin şarkıların gibi değil ki öyle notaya basınca güzel ses çıksın. Böyle bir böyle anasını satayım.
Oğlum çalmasını bileceksin. O güzel şarkılar kolay mı çıkıyor sanıyorsun?
Oğlum 30 yaşına geldim lan ben. Bu yaştan sonra naz niyaz çekemiyorum ben. Evleneceğim gideceğim abimin Münevver'le.
Mürüvvet abi.
Ya neyse onu da öğreniriz işte zamanla. Anneme dünya gözüyle bir torun sevdireyim lan.
Hadi lan. Ciddi misin oğlum sen?
Ciddiyim tabii oğlum.
Baba, bu Yiğit'in adamları etrafta tekne soruyormuş. Bizim adamların kulağına çalınmış. Araştırttım, galiba bu Yiğit tekneyle yurt dışına kaçmış.
Onca emek verdik. Yeri geldi, oğlumuzla bir tuttuk. Ama şimdi bir helallik almadan çekip gidiyor ha.
Bak baba, belli ki bu Yiğit'in baskın işinde bir parmağı var. Yoksa böyle apar topar pılısını pırtısını toplayıp kaçmazdı o.
Bu yeni yetmeler yüzünden. 40 yıllık iş yaptığım abiyle de aram bozuldu. Ah ulan ah. Artık adam seçmeyi de beceremiyorum. Galiba benim emekli olma vaktim geldi.
Olur mu hiç baba? Sen koskoca Hakkı Soydallı'sın. Yani sen bu alemin kralısın baba.
Ne sanıyorsun sen Yılmaz? Ben bunca sene bu pisliği alemin kralı olayım diye mi çektim? Ben istedim ki bu alemin kralı sen ol. Abinin yerine senin geçmeni isterdim. Herkesin, her şeyin en büyüğü senin olmanı isterdim. İşte yoksa bana kalsa bu işlerden elimi eteğimi çeker. Emekli olur, basar giderdim.
Baba, bak sana söz. Elimden gelen ne varsa yapacağım. Seni gururlandırmak için her şeyi yapacağım. Söz.
Lan oğlum benim.
Babam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.